Salam Voçöreni, kanalimi Gadirli Izarlaylary, kanalimize hoş geldiniz. Ozan Akbaba. Sinem Ünsal'ı önden ÇYKYP bararka tutuldu. Tehli vikmeciklikler meni habarlarımda. Tezeliklerime geçmezden ozal. Kanalyma azilmagi, habarnamaları açmagi ve şua. Mezeş dünü basmagi attan çıkarma. Kanalimi dil. Magazine ornal gün tertibi. Şu gün irden düşen fleş şekil bilen sarsdyryldy. Successful Yanda, Uzun Şehir, teleserialyndak çykişlary bilen ünsi çeken. Iki sany üstünlikli aktor Ozan Akbaba we Sinem Ünsal. Bu gezek ekrandaky rollary däl-de, şahsy durmuşy bilen meşhur boldy. Iki adamy atlaryny sahnany aýyrsynda bilelikde agzalany baradaky maýşyşea. Ozan Akbaba irden Sinem Ünsaly öýünden kamerada düşürilenden so ene peda boldy. Aklamalara gör, Ozan Akbaba Sinem Ünsaly öýünde gijni geçirdi. We irden öden çykandigin gördi. Ön rahat garaýyş görkezen aktor. Žurnalist surnalistleri soraglaryn wogapsyz galdyryp. Çalt dimler bilen aştoulagna tarap ugrady. Edil şony alykda, Sinem Ünsaly. Sosial media azgylarynda belli bir wagtdan biri gören wagty. Ýizi erijiler tarapyndan TZE sögini alamaty hökmünde düşündirildi. Şu wagta çenli onçylary hiç biri. Bu aýyplamalar barada hiç zat atmady. Şelerde bolsa. Kyrdeşlerini Akyn töjeregine adan sözlerinde ikisini hem. Aynda YG'dan duşuşyp başlandyklary we olary arasyndaky ýylasy ünsden düşmändigi aýdýar. Bilelikde taslamalarda duşuşan we wagty geçmegi bilen has ýakynlaşjakdy baradaky maýşy şeary indi. Bu surat bilen sögüsini köpçüligi öňünde. Aşamakda KNÇLYK çekdekligi şygyrdyr. Ozan Akbaba. Şahsy durmuşyny köpçülikleýin habar beriş serişdelerine gün tertibinden daşlaşdyrmaý makul bilnigi. Mälim bolsažda, Sinem Ünsal metbugatda gatnaşyklary bolmazlygy üçin seresap bolan atlary biridir. Şelerde bolsa, bu soky ösüş bilen Raal hakda sögi maýşy şeary hasam güýçlendi. Di hemme tarap taraplary çykarwak sözlerine seredir. Ümsümligini bozarlarmy? Ažda OKM'ye, gatnaşyklar ýany derejesi bilesi gelijilik. Her TZE gün magazine surnallar dünsinde sögini TZE mümkinçiligi bilen başlasa-da.
Ozan Akbaba bilen Sinem Ünsal'y wanköerleri we magazine urnal metbugaty uly gyzyklanma bilen garaşarlar. Ozan Akbaba we Sinem Ünsaldan resmi beýanat ok bolsajda. Bu DYMMK mayşy şeary hasam artdyrdy. Kuplerler aly içinden aradylan maglumatlara gör, Ozan bilen Sinem sokialarda biri-birini YG'den görüp başladylar. Ki dostlaryny kömegi bilen köplenç bir gurşawda, aşan rakaly wagty geçmegi bilen bireko-birege bolan gyzyklanmasyny gizlem aşap başlandyklar. Adýar. Hatda soky hepdelerde restoranda bile nahar ip görendikleri öe sürür. Suratlar peda bolanso, sosial ulgamlarda teswirler tupany üze çykdy. Olary izi erijiler iki aktory bilelikde aýaýyp göründiklerini öe sürseler. Kibirleri bu jübütidi dostigini öe sürdüler. Şelerde bolsa, giç irden öden çykmak sahnasy. Bir gün dostluktan başga.